Merhaba sevgili ikizler. 2025'te sevgili ikizler burcu arkadaşlarımıza ne gibi etkiler vardır diye soruyoruz kartlarımıza. Bakalım ne diyecek sevgili ikizler burcu arkadaşlarımız için 2025. Hadi bakalım. Bismillah dedik. İkizler birilerinin <clears throat> pasaportunu eline vermiş. Öyle anlaşılıyor. İkizler bazılarıyla yollarını ayırmış. İlişki nesin kesin bitirilmiş, yani kafada bitmiş ya da öyle diyeyim. Şimdilik durum bu. Bunu gösteriyor. Bazı şeyler hayatınızdan çıkmış gibi. Yani lüzumsuz insanları elemek gibi. İş yerinden ayrılmak gibi. O defteri kapatmak gibi. Tamam mı? Hesap görülmüştür diyorsunuz yani. Evet. Başka başka neler var sevgili ikizler? Bakalım. Önemli değişiklikler olacak. 2025 size baya baya köklü değişikliklerle geliyormuş ve romantik teklifler alıyormuşsunuz bu arada. Böyle güzel, duygusal, romantik, efendime söyleyeyim şefkatli, böyle bir tatlı bir delikanlı hayatınıza girebilir efendim. Ama ve lakin siz alternatifleri bol, ikizler öyledir, çift kısmetlidir. Mutlaka birisi bir evlenme teklifi yapacak olsa bir başka ikinci şahıs gelir kafa karıştırır. O ondan iyidir, bu bundan daha iyidir falan gibi bir şeylerdir. Ay o muydu bu muydu falan. Ya da şimdi işime şey yapayım yoksa evlilik mi aradan çıksın falan gibi böyle bir şeyler düşünebilirsiniz. Hangisine öncelik versem gibi. Bu bir irtibat kuramama, birileriyle görüşememe, engellenmiş olma. Yani birisi sizi engellemiştir. Ya da istediğiniz makama ulaşamıyorsunuzdur. İstediğiniz duygusallık boyutunda değildir. Ya siz o boyutta değilsinizdir. Karşınızdaki çok Kendini yalnızlaşmış, yoksunluk duygusu içinde hissedebilir. Ya da siz ya bir şeylere ulaşamıyorsunuz, elde edemiyorsunuz, ya bir sevgiye açlık, bir şeylerin yoksunluğunu hissettiğiniz bir dönem olacak ama sonra müthiş bir dirilme, <clears throat> ayağa kalkma, ondan sonra uyanma, böyle bazı şeyleri aa bu da böyle herhalde diye bir anda bir fikirsel kafada bir şey, uyanma hadisesi. Bir şeyleri adlandıramadığınız bir şeylerin açığa çıkması gibi falan olabilir. Bir sosyal kuruluşta, ondan sonra bir nedir bu? Yani STK dediğimiz şu sosyal nedir o? Sivil toplum kuruluşları falan diyoruz ya, açılımı o. Ondan sonra ya öyle bir şeydi ya bir partisel bir şeyde, bir mesela bir partinin gençlik kollarındaki bir hatun kişisiniz ya da bir delikanlısınız, ben bilemem onu. Ya bir partidir ya bir dediğim gibi bir dernektir, bir vakıftır, bir şeyin içinde yer alabilirsiniz. O şemsiye sizi koruyabilir de. Bir aidiyet duygusu, hani şurada kimsesiz gibi böyle sokağa konmuş, böyle kapının önüne süt boş şey gibi böyle evsiz barksız gibi halden böyle bir hale geçiş var. Güzel. Çok beğendim. Demek ki böyle yılın ortalarına doğru bir kafa karışıklığı yaşayacaksınız. Ondan sonra yılın ortalarına doğru bir böyle bir şeylere ulaşamama, paraydı, yer bulamama, işte aradığınız kişiyle konuşamama, engellenme falan gibi. Ama sonra açılıyor. Yani o kutucuktan çıkıyorsunuz, o Matrix'ten, o şeyden çıkıyorsunuz. Ondan sonra bir sosyal yardım da alabilirsiniz. Bazı kişiler size bir güzellik de yapabilir. Hatta evlenme kararı da verebilirsiniz. Ciddi bir ilişkidir ama bu. Yani öyle gel geç falan bir şey değildir. Bu bir nikahı falan da gösterir. Anlatabildim mi? Evet. Yani 2025'te bayağı değişiyorsunuz ya. Enteresan. Evet. Şimdi gelelim Rumi'mize. Bakalım Rumi'miz ne diyecek acaba? Değil mi? Sevgili ikizlerimiz için. İkizler burcumuz için niyet aldık. Ve soruyoruz bakalım ikizlere 2025'te neler diyeceksin?
Ay ay. Bu nedir? Küheylan, yani araba kartı, tamam mı? İşte bu. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap. Bak, arabaya bin diyor Küheylan, yani Burak. Bak, Burak. Nedir bu? Astral seyahat gibi, hani Peygamber Efendimizin şeysi vardı ya, miraca çıkma mevzu gibi, öyle bir şeyi tasvir etmiş. Görüyor musunuz? Küheylan'a bindi, yani Burak'a bindi. Ondan sonra anlık böyle gitti geldi. Onun gibi. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap. Rumi öyle diyor yani. Sana diyor ki madde dünyasından biraz çık da maneviyatına yönel diyor. Öyle diyor. Tamam mı? Şekerler. Bu bir yolculuktur. Yani dini bazı şeylere doğru eğilme. Mesela bir vakıf, bir şey nedir o dediğim gibi bir dernek mernekte belki dini manevi yönleri de olan birileriyle mi ne yapacaksınız? Tarikat demeyeyim de sanki öyle bir mistik bir şey için ya da bir şeyin hayrına, çocuklar için bilmem Allah'a dua etmek, elinden gelen, yani böyle çok ulvi bir çaba içine girmektir de bu. Allah'la da yakınlaşmayı sağlayan bir aktivasyondur o. O tür şeyler yapabilirmişsiniz gibime geldi. Sevgili ikizler, bakayım bakayım. Başka ne diyor? İkizlere ne diyor 2025 için? Bakalım. Ha, bak ne diyor? Bak gördünüz mü? Aşılacak az bir yol vardır diyor. Yani gözünüzde büyütüyorsanız bazı yolları, şuraya gideyim, bunu yapayım, şunu edeyim, bu yol ne kadar uzadı, bir şeyin sonunu getiremedim bir türlü diyorsanız az bir şey kalmış. Bak ne güzel bitiyor yani, bitiyor, az bir yol kalmış. Eğer sizi yoran bir şeyler varsa sizi, tamam mı? Az bir yol kalmış ya. Hadi bakalım ikizler. Durum budur. Kendinize iyi bakın. 2025 yılı sağlık afiyetle gelsin. Ağız tadıyla, mutlulukla, huzurla. Güzel dostlar, arkadaşlar edinmenizi dilerim efendim. Lütfen abone olun. Bildirim zilinizi de açmayı unutmayınız diyorum efendim. Hoşçakalın.